Baretin hayatımıza nasıl girdiğini biliyor musunuz? Yıl 1915. Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında kurşunlar uçuşuyor. Patlamalar yankılanıyor. Ve askerler önemli bir şey fark ediyor. Kafayı korumadan savaşın zor olacağı. Böylece miğfer doğuyor. Savaş meydanlarının zırhlı kalkanı sadece metalle değil, umutla şekilleniyor. Savaş biter ama hayat devam eder. Bu kez düşen şey bomba değil, tuğla, vida, somun. Baret artık sadece ekipman değil, bir kültür meselesi haline gelmiştir. Güvenliğin ilk kuralı: kafanı koru. Miğfer savaş için doğdu, baret hayatı korumak için. Kafana baretten başka bir şey takma. Ülkemizde iş güvenliği denince çoğu insanın aklına gelen ilk şey barettir. Bu neredeyse refleks haline gelmiştir. Birine iş güvenliği nedir diye sorduğunda çoğu kişi kafasına hayali bir baret koyar gibi yapar ya da kask takmak der. Ama bu durum aslında iş güvenliğinin sadece sembolik bir parçasının hatırlandığını gösterir. Oysa iş güvenliği, risk analizi, eğitim, denetim, davranışsal önlemler, ergonomi ve daha birçok şey kapsar. Harika bir soru. Eskiden baret mi vardı? Evet, eskiden baret yoktu ama bu tehlikelerin olmadığı anlamına gelmiyor. Hatta bu durum iş güvenliği tarihinin en acı gerçeklerinden biridir. Gelin birlikte geçmişe kısa bir yolculuk yapalım. Baretin tarihi ve gelişimi. Önce miğfer var demiştik. Orta Çağ'dan itibaren askerler başlarını korumak için metal miğferler giyerdi. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz Brodie Helmet ve Fransız Adrian Helmet milyonlarca askerin kafasını korudu. Bu fikri savaş sonrası sivil alanlara taşıyan kişi ise bir mucit baba oldu. İlk baretin mucidi Edward Bullard, yer Amerika Birleşik Devletleri, yıl 1919. Babası bir madencilik ekipman üreticisi olan Edward, Birinci Dünya Savaşı'ndan dönen askerlerin inşaatta çalışmaları sırasında kafalarını korumaları için miğfer benzeri başlıklar takma fikriyle yola çıktı. Savaştaki miğferleri örnek alarak Hart, Bullet Hat adını verdiği ilk baret modelini geliştirdi. İlk baret neyden yapıldı? Buharla şekil verilmiş, sertleştirilmiş kanvas bez, deri kayışlı, iç kısmında süspansiyon askı sistemi vardı. Bu çok devrimci bir fikirdi. 1930'larda bu baretler alüminyum ve sonra polikarbon gibi daha dayanıklı malzemelere evrildi. Baretin ilk kullanıldığı proje Golden Gate Köprüsü, San Francisco, yıl 1933. Mühendis Joseph Strauss tüm çalışanların Bullard bareti takmasını zorunlu kıldı. Bu olay inşaat tarihindeki ilk zorunlu kişisel koruyucu donanım uygulamasıdır. Dünyada yayılması ise ABD'den sonra Avrupa, Japonya, Sovyetler Birliği ve Türkiye gibi ülkeler maden ve inşaat işçilerine baret takmayı yasalaştırdı. Bugün farklı renklerde baretler mühendis, usta, ziyaretçi gibi kişileri de ayırmak için kullanılıyor. Sonuç olarak baretin tarihi iş güvenliğinin gelişimiyle paraleldir. Bugün kullanılan baretler yıllar süren inovasyonların sonucunda çalışanların hayatlarını koruyan en önemli ekipmanlardan biri haline gelmiştir. Kafana göre takma. Gerçekten kafana tak. Şimdi baretle ilgili bir kısır döngüye girelim mi? İşverene baret al dersin, alıyorum takmıyorlar ki. Çalışana baret tak dersin, takarız da almıyorlar ki. Yaz ayında baret verilir, kafayı terletir diye takmazlar. Kışın verileni ise soğukta giyilen bere yüzünden kafaya oturtamazlar. Uyarırsın takın diye sen önce diğer eksikleri yap derler. Baretin kalitelisini versen bunun şapkalısı yok mu derler. Şapka baret verince de önlerini göremezler. Kafasını bir yere çarpsa, kafasına bir şey saplansa neden baret yok diye seni suçlarlar. Hatta çalışan bile baret vermediler diye beyan verebilir. İşte bu yüzden kısır döngü içinde kaybolmaktansa baretin olması gerektiği yerde olmasını sağlayın. Çalışanların söylediği bu sözlere kanmayın. İş yerinde aklımızı başımıza toplamak için önce başımızı koruyalım. Yıllar önce hiç unutmuyorum, bir tersanede çalışanlardan biri geri geri giderken ayağa takılıyor ve yere sırt üstü düşüyor. Bu esnada kafasındaki baret tam oturmadığı için kafadan fırlıyor. Çalışan yere düştüğü anda yerde bulunan hurda parçaları kafasına saplanıyor. Kaza sonrasında hayatını olay yerinde kaybediyor. Evet, şimdi bu kazayı analiz ettiğimizde baret kafasında mıydı? Kafasındaydı. Mahkemenin verdiği karar, baret kafada dursaydı kişi ölmeyebilirdi. Bu durumda suçlu bile bulunabilirsiniz. Peki sizi ne kurtarır? Kişisel koruyucu zimmet formu, kişisel koruyucu eğitim katılım belgesi. Diğer dokümanları ilave olarak eklemek isterseniz yorumlara yazınız. Mahkemenin belirttiği en önemli kısım şudur. Baretin çene bağı takılı olsaydı çalışanın kafasından çıkmayacak ve belki de hayatta olacaktı. Maalesef bu ifadeden sonra savunulacak bir yeriniz kalmayabilir.
Baret çeşitleri ve özellikleri. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında kullanılan baretler, çalışanların baş yaralanmalarına karşı korumak için tasarlanmış kişisel koruyucu donanımlardır. Baretler, kullanım alanlarına ve koruma seviyelerine göre farklı türlerde üretilirler. Yaygın olan baret çeşitleri ve temel özelliklerine beraber bakalım. İlk konuşacağımız endüstriyel tip baretler, yani aslında hepimizin kullandığı standart baretler. Kullanım alanı inşaat, şantiye, maden, fabrika gibi ve genel diğer sanayi alanları. Özellikleri ne? Darbelere ve düşen cisimlere karşı koruma sağlıyor. İç kısmında başa doğrudan temas etmeyen bir süspansiyon sistemi bulunuyor. Ayrıca bunların havalandırma delikleri de olabilir. Bunlar özellikle sıcak ortamlarda ve yaz aylarında tercih edilirler. Diğer bir baretimiz elektrikçi bareti. Yani dielektrik baret. Kullanım alanı elektrik işleri, enerji hatlarında çalışmalar. Peki özellikleri neler? Elektrik akımına karşı dayanıklılar. Genellikle 1000 volta kadar dayanıklı oluyorlar. Yalıtkan malzemeden üretiliyorlar ve içlerinde metal içermeyen parçalar kullanılıyor. Yüksekte çalışmalar için kullandığımız baret ise, yani dağcı tip baret, dağcılık, yüksekte çalışma, kule bakım işleri, baz istasyonu işleri gibi işlerde kullanılıyor. Özellikleri ne? Yan darbelere karşı da koruma sağlıyor ve bunların çene bağı mevcuttur. Düşme esnasında baştan çıkmaz. EN 12492 veya EN 397 standartına uygundurlar. Diğer bir baretimiz kaynakçı bareti. Kullanım alanı neredeyse tüm kaynak işleri. Özellikleri neler? Kıvılcım veya sıcak cisimlere dayanıklı. Alev geciktirici bir malzemeyle kaplanıyorlar. Göz, yüz ve koruyucu siperlik eklenebiliyor. Peki metal sanayi baretleri nasıl? Kullanım alanı dökümhaneler ve yüksek sıcaklığa maruz kalınan yerler. Özellikleri neler? Yüksek sıcaklığa, yani 150 dereceye kadar dayanabilen özel bir malzemeden üretiliyor. UV ışınlarına ve erimiş metal sıçramalarına karşı dayanımları yüksek. Sıcak ortamlardan bahsettik. Bir de soğuk ortam baretlerinden bahsedelim. Özellikle soğuk hava depoları kışın dış mekan çalışmalarında tercih ediliyorlar. Özelliği neler? Soğuk hava koşullarına karşı dayanıklı. Kendileri iç astar ile birlikte geliyor ve başı ekstradan sıcak tutuyor. Yeni nesil baretlerimiz, yani akıllı baretler, özellikle dijitalleşmiş iş sahaları ve izleme gerektiren ortamlarda tercih ediliyor. Bunlar da kamera, GPS, sensör, Wi-Fi, çip gibi çeşitli teknolojik donanımlar bulunuyor. İş güvenliğinin takibi, sıcaklık, nem, darbe kaydı gibi verileri toplayabiliyor. Peki baretlerimizin ortak özellikleri neler? Birincisi renk kodları. İş yerlerinde farklı pozisyonlar için renk kodlaması yapılabiliyor. Beyaz, şef, mühendis, yönetici gibi. Sarı, işçi baretlerinde, mavi, teknik personel ve elektrikçilerde, yeşil, ilk yardım görevlilerinde ve kırmızı, yangın güvenliği personelinde kullanılıyor. Peki bir bareti seçerken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle arkadaşlar üzerindeki malzemesine bakacağız. Malzeme genellikle polietilen veya ABS plastik oluyor. Bir baretin ömrü ortalama 3-5 yıl. Ama darbe alan baret hemen değiştirilmeli. Bir baretin standartı EN 397, ANSI Z89.1, EN 12492 gibi standartlara uygun olması gerekiyor. Ve tabii ki baretimizin CE işareti mutlaka bulunacak. İş güvenliğinde baret, çalışanların başına gelebilecek darbelere, düşen cisimlere, elektrik çarpmalarına, kimyasal sıçramalarına karşı koruma sağlayan temel kişisel koruyucu donanımlardan biridir. Baretin kendisi kadar üzerine takılabilen aksesuarlar da iş güvenliğini arttırır. Peki baret aksesuarlarına dair bir listeye beraber bakalım mı? Baret aksesuarlarımız kulak koruyucular yani kulaklıklar, göz siperliği veya vizör, maske tutucu klips ya da solunum maskesi adaptörü, iç şapka ya da terbantı, kayar gözlük sistemi yani entegre gözlük, kafa lambası ya da bunun takılabilmesi için gerekli aparatlar, çene bağı ya da askısı, gölgelik veya boyun koruyucu, ısı, kıvılcım önleyici kaplama gibi aksesuarlar üzerinde bulunabiliyor. Ve tabii ki bu aksesuarların da yine ilgili standartlara ve doğru belgelere sahip olması gerekiyor. Ve tabii ki en önemli kontrol etmemiz gereken şey tüm aksesuarların üzerinde CE damgası.